Net söyleyeyim. Yani ben burada iktidarın doğrusuna doğru derken yanlışına yanlış diyorum. Ama bu tek taraflı muhalefeti de böyle sürekli öveceğiz.
Her konuda konuşuyorlar, her konuda açıklama yapıyorlar. Hangi muhalefet?
Peki niye oylar artmıyor?
İşte o siz, siz siyasetin içindesiniz.
Niye oylar? Ben şu soruyu soruyorum bir siyasetçi olarak. Yahu bu ortamdan daha başka nasıl bir ortam olmalı ki muhalefetin oyu artsın?
Peki siz siz ne, ne, ne düşünüyorsunuz bu konuda?
yirmi yıllık söyleyeceğim. yirmi yıllık karşında yıpranmış bir iktidar var. yirmi yıl Türkiye'de kolay kolay hiçbir muhalefetin e, karşısında olmayan bir şey. Çünkü iktidar eskiden iki senede, üç senede yıpranıyordu. Şimdi yirmi yılın küfesi var sırtında. E, Sayın Cumhurbaşkanı'nın son dönemlerde ciddi yanlış hataları var. Ekonomi berbat durumda. Dış politikayı biraz toparladılar. Ama orada da öyle çok iyi değil işler. E peki ne olmalı? Yani ekonomi bundan daha beter duruma gelsin diye mi bekleyecek muhalefetin oyunun artması için? Burada muhalefette sıkıntı var.
Sebep ne? Sebep ne?
Sebep maalesef maalesef ki sebep e, seçmen iktidardan yüzünü çevirmiş.
Seçmen ne diyor?
Net. Ama dönüp muhalefete baktığında da ya bunların altısını toplasak bir tane şey eder mi? Orada da sıkıntı var. Açık söylüyorum. Bu kimsenin de kusura bakmasın. Kimsenin de e, burada e, yanlış olan şeye e, asla biz doğru demeyiz. Muhalefette de böyle bir sıkıntı var. Yani muhalefetin biraz silkinip bu işleri yok Cumhurbaşkanı yardımcısı kim olacakmış? Yok efendim üç tane mi yardımcı olacakmış? Beş tane mi? Ya bırakın bu işleri ya. Meydan meydan gezin. Meydan meydan gezin. Her yanlışın karşısına, karşısında durun. Bakın ben bugün bir şey gördüm. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Geçmiş olsun diliyorum. Sayın e, Binali Yıldırım'ın helikopteri e, Bursa mitingi iptal edilmiş sanırım şeyinde e, Cumhurbaşkanı niye bilmiyorum ama e, helikopteri Bilecik'e acil iniş yapmış. Ben baktım orada ne yazıyor biliyor musunuz? Cumhurbaşkanlığı helikopteri yazıyor. Cumhurbaşkanlığı helikopterine nasıl